Çekiyorum. Lütfen beğenin bakın. Araba bile yüz dört aboneye gelirim diyor hemen. Birkaç gün e, video çekeyim dedim. Bugün video çekeceğim, sonra yarın atacağım. Shorts'ta çekeceğim. Sıra sıra geliyor video. Yani bu öyle bir değişmiş ki oyun. Baksana, burada özel araçları gözüküyor. Burada benim aldıklarım gözüküyor. Bir de yeni güncellemeyle Lambo gelmiş, Lambo. Yuh ya. Yuh dersiniz buna da. Lambo getirmişler oyuna. Bak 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 bak. Oyun nasıl bir şey bu lan? Neyse, biz buna kıymaya gelmedik. Kıy kıymamaya gelmedik. Kıymaya geldik. Kıyma yapacağız buna. Kıyma. Kıyma. Bunu kıralım. Al işte. Camı da kırılır. Vay be, yeni güncelleme böyle mi? Camı da al iyice, iyice kırdım. What? Ulan body yaptım, ne oldu lan? Oğlum. Heh. Tam oldu. Devam, yineden devam. Oğlum dur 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 dur. Yavaş ya. Sakin ol. Beş attım ya. Neyse. Kontrol edemiyorum. Yo, yavaş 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 yavaş. Yavaş. Gitme, gitme. Hayır, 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 hayır.